Trabzonspor Kulübü'nün 54. kuruluş yıl dönümü 15 Temmuz Şehitler ve Hürriyet Parkı Atatürk alanında gerçekleştirildi. Etkinliğe Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, Trabzon Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, AK Parti Trabzon Milletvekilleri Bahar Ayvazoğlu ile Muhammet Balta, İYİ Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs, Trabzon Baro Başkanı Sibel Suiçmez, Trabzonspor Divan Başkanı Ali Sürmen, Trabzonsporlu yöneticiler, eski başkan ve yöneticilerle Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı'nın yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Çelenk sunumunun ardından konuşan Trabzonspor Genel Sekreteri Ömer Sahuroğlu, Trabzonspor'un büyük bir cami olduğunu belirtti.
Çamur, kar, kış demeden, dinlemeden Trabzonspor'un peşinden giden tüm cefakar taraftarlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Trabzonspor uğrunda hayatını kaybeden tüm taraftarlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Trabzonspor büyük bir camia, büyük bir kulüptür. Ama bunun ötesinde Trabzonspor çok büyük bir ailedir.
Divan Başkanı Ali Sürmen de Trabzonspor kökünün Cumhuriyet'in mücadele yıllarına dayandığını söyledi.
Yıllarına dayanır. O yıllarda kurulmuş bir kulübüz. Cumhuriyetle birlikte doğmuş bir kulübüz ve Türkiye'de kurucumuz Büyük Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ün onur üyesi yapıldığı tek kulübüz.
Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu da Trabzonspor'un hangi siyasi düşünceden, hangi inançtan, hangi felsefi düşünceden olursa olsun Trabzonları bir araya getiren, kenetleyen en önemli ortak payda olduğunu ifade etti.
Biraz önce değerli vekillerim güzel bir jest yaptılar. Hakikaten Trabzonspor hemen burada da iktidarı muhalefeti bir araya getirdi. Gerçekten de Trabzonspor hangi siyasi düşünceden olursa olsun, hangi inançtan, hangi yaşam biçiminden, hangi felsefi düşünceden olursa olsun, Trabzonları bir araya getiren, Trabzonları birbirine adeta kenetleyen en önemli ortak paydamızdır.
Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç de Trabzonspor güce karşı hakkın savunması, haksızlığa karşı duruştur. Bu duruşu hep beraberce ortaya koyduğumuzda bu mücadeleyi çok daha iyi şekilde yaparız dedi.
Spor Trabzonspor'dan öte bir değerdir. Eğer bugün Mardin'in Kızıltepe ilçesinde bizzat giderek şahit olduğum, buradan desteklediğimiz bir dernekte 3581 tane Trabzonspor üyesi ve 38 tane Trabzonspor Kongre delegesi varsa buna iyi bir anlam vermemiz lazım. Muş'un Hasköy ilçesinde, Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde bütün o köyler adeta kendi hissiyatlarını Trabzonspor'la beraber tezahür ettiriyorlar.